Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda Antalya'dan, hatta Aspendos'tan sesleniyorum ve bugün buraya yine arkamda görmüş olduğunuz M G dördü incelemeye geldik. Lansmandayız şu anda. Bakalım M G dördün giriş seviyesi modeli nasıl bir otomobil olmuş? Evet, ilk defa yanılmıyorsam lansmanda bir giriş seviyesi araçla birlikteyiz. Güzel de oldu. Büyük ihtimalle gelecekte çünkü İstanbul'da test edeceğimiz araç daha üst seviye bir araç olacak. Sizler de soruyordunuz niye girişleri hiç test etmiyorsunuz diye. Aha işte buyurun, giriş seviyesi M G dört. Gelin bakalım nasıl bir araçmış. Şimdi tasarım olarak M G dört bayağı hoşuma giden bir araç aslında. Böyle S U V'msi bir havası var ama yani aslında hatchback. Yani şimdi ön tarafa bakıyorsunuz, sivri bir burun yapısı var. Çok şık böyle ok şekilli farları var ve L E D farlar tabii ki. Şöyle yakından bakıyorsunuz. S A I C Vision diyor. İşte ana firmanın adı, M G'nin sahibinin. Şu aşağıda böyle splitter tarzı bir tampon bölümümüz var ki şurada açılır kapanır şeylerimiz var. Havalandırmalarımız bulunuyor. Bu araçta şurada bir hava geçişi var. Yalnız burada aydınlatmamız yok, görüyorsunuz. Bir üst donanımda zaten iki donanım var. Üst donanımda orada gündüz aydınlatmaları bulunuyor. Artı bir de hazır buradayken söyleyeyim. Üst donanımda şurada kamera var. Evet, üç yüz altmış derece kamera var üst donanımlarda. Tabii ki ayna altında da kamera var o versiyonlarda. Hatta tavanı da siyah geliyor. Bu aracın tavanı böyle gördüğünüz gibi gövde renginde. Şimdi başka detaylara gelecek olursak kaput, kaputun altında bir bagaj bulunmamasına rağmen çok şık görünen bir kaput görüyorsunuz. Şurada bir çizgimiz var. Bir gömülme efekti yapmış M G. Şık görünüyor, güçlü görünüyor. Jantlarımız on altı inç çaplı ve şurada görüyorsunuz <laughs> zaten içeride saç jantlarınız var. Bunlar siyah kapaklar ve lastiklere de bakıyoruz. Solus H S altmış üç Kumho marka lastiklerimiz bulunuyor. Yana geçelim isterseniz. Siyah aynalarımız var. Her iki donanımda da siyah aynalar standart olarak sunuluyor. Kapı altlarında bayağı büyük böyle siyah korumalar yer alıyor. Bence yandan yani basit görünüyor. Arkadan yalnız bayağı şık görünüyor. Yalnız bir daha söyleyeyim. Üst donanımla alt donanım arasında bayağı bir tasarım farkı var. Mesela şurada görüyorsunuz. Burada bir spoiler bulunmuyor ama sanki bulunacakmış gibi görünüyor şuraya bakarsanız. E, çok şık böyle çift kemerli bir spoileri var aslında bu aracın. Ama yine üst donanımda standart olarak geliyor. Bunda yok. Bakın şurada bilmem görüyor musunuz? Doğan Kabak üst donanımlı versiyonu anlatıyor. Ben böyle alt donanım seçtim. Yalnız çok şık bir üçüncü fren lambası var burada. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Spoilerimiz yine şık. Ve yine diğer araçta olup bu araçta olmayan bir özellik. Şimdi burada L E D stoplarımızı görüyorsunuz ama diğer araçlarda, luxury paketlilerde stoplar böyle uzayıp buraya kadar geliyorlar. Onu da size gösteriyoruz şimdi. Bayağı şık görünüyor. Hatta bakın şurada bir X motifi var. Görüyorsunuzdur. O motif de yukarıya doğru devam ediyor araçlarda. Bayağı daha şık göründüğünü söyleyebilirim. Yani anlayacağınız şudur ki luxury paket daha şık görünüyor.
Yalnız alt bölüm hakikaten bu araçta da bayağı güzel. Görüyorsunuz zaten sis farımızı ortaya almışlar ve difüzör görünümlü de bir bölümümüz var burada. Koyu gri renkli. Evet, isterseniz hazır buradayken bir bagaja geçelim. Şöyle açalım. Yine benim çantamı göreceksiniz. Ünlü çantamı. üç yüz altmış üç litre bagaj hacmimiz bulunuyor. Araç B ile C segmenti arasında boyutlara sahip. Yalnız B segmentinden çok C segmentine yakın, onu da belirteyim. Hatta bir Egea hatchback'ten sekiz santim kısa ama mesela bir Renault Clio'dan yirmi santim kadar daha uzun. Bagajda bir tane aydınlatmamız var ama L E D aydınlatma bayağı da güçlü aydınlatıyor. Biraz şurada eşiğimiz bulunuyor bir hatchback için. Yani ne bileyim hani olmasa daha iyi olur dediğimiz şeylerden bir tanesi. üç yüz altmış üç litre bunun bagaj hacmi. Yalnız batarya büyüdüğünde üç yüz elli litreye düşüyor. Onu da söyleyelim. Koltuk sırtlıklarını çift parçalı olarak yatırabiliyorsunuz tabii ki genişletmek için bagajı. Şöyle pandizota bakalım. Bayağı kaliteli bir pandizot ama maalesef aşağıya gizleyemiyorsunuz. Burada görüyorsunuz. Pek bir <laughs> gizleyebileceğiniz bir şey yok. Şurada yeni Z S E V şeyinin plakasının altında lastik tamir kitiniz var. Onun haricinde bir şey bulunmuyor burada. Şurada bir fileniz var. Böyle bir gizli olmayan fileli bir gözünüz var. Böyle de hani kolay ulaşımlı bir bagaj bölümü var diyebiliriz. İsterseniz bir kaputun altına geçelim. Bakalım orada ne var. M G dördün kaputunun altında motor olmamasına rağmen bagaj da bulunmuyor maalesef. Şurada bir kapağınız var. Bu araç aslında dört çeker hale getirilebilir ama bulunmuyor dört çeker versiyonu. Orada söylemiş olalım. İlginç bir detay. Burada kule gergisi bulunuyor. Gördüğünüz gibi bazı B M W'lerde var hatta. Dikkatinizi çekmiştir. Kaputun altında izolasyon var. Burada motor olmamasına rağmen. Burada tabii birkaç tane sıvı koyabileceğiniz bölüm var. Hatta cam suyunu da buradan doldurabiliyorsunuz. Hemen sağ farın arkasında bayağı da kolay bir şekilde bulunabiliyor. Tabii nasıl açıyorsunuz burayı? <laughs> Çok güzel bakın. Ekstradan boyamışlar. Şuraya kadar boyamışlar. İçeriden mandalı tek çekişle açabiliyorsunuz bu kaputu. Ama tabii ki bir pistonu bulunmuyor. Böyle çubukla ayakta tutuyorsunuz. Ve M G dördün ön bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ilginç şeyler var burada. Öncelikle malzeme kalitesinden bahsedeyim isterseniz. Şu konsolda üstte yumuşacık plastikler var. Geri kalan her yerde sert plastik bulunuyor. Şurada tabii böyle deri görünümlü en azından döşemeler bulunuyor. Ve bu araçlarda mavi renkli dikiş iplikleri var. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bunlar haricinde direksiyon. Direksiyon bayağı bir büyük ya. Hakikaten yani üstü ve altı kesilmiş ama yani şu genişliğine bakıyorsunuz, bayağı büyük bir direksiyon. Ama güzel özellikleri de yok değil tabii ki. Bir, göbeğini küçük tasarlamışlar. İki, üzerindeki düğmeler hem büyük hem de dokunmatik değil. Teşekkür ediyoruz M G'ye. Gösterge tablomuz kare bir gösterge tablomuz var. Yani istediğiniz her şeyi gayet güzel gösteriyor yani. Hiçbir şikayetim olmadı. Havalandırma ızgaralarımız gayet güzel bir şekilde gizlenmiş. Dokunmatik ekranı bayağı bir beğendim. Hakikaten beğendim. Daha önce incelediğimiz M G modellerinde yani biraz geri Geride kalıyordu bu dokunmatik ekran. Şimdi hem böyle bayağı bir net görünüyor, hem iyi aydınlatılmış, hem de dokunmatik kumandalara bayağı güzel cevap veriyor ve güzel fonksiyonları da var. Aracın birçok fonksiyonunu buradan kumanda edebiliyorsunuz. Güvenlik sistemleri ve işte sürüş karakteristiği dahil olmak üzere. Altında bazı kısa yol tuşları varmış gibi görünüyor ama bir tek home, yani ev butonu bulunuyor aslında teknik olarak bakarsanız. Onun haricinde ekranın kısa yol tuşları değil aşağıdakiler. İşte rezistans mezistans var. Bir de havalandırmayı açıp kapamaya yarayan sistem var. Dikkat ettiyseniz araç dışarıdayken şeyler, silecekler çalışıyordu. Bunun da nedeni aracın içine girdiğiniz anda aracın çalışması. Yani Volvo'nun elektrikli otomobillerinde olduğu gibi takıyorsunuz D'ye gidiyorsunuz yani. Herhangi bir düğmeye basmanıza gerek yok. Açıp da içine girmeniz anahtarla birlikte yeterli oluyor. Tabii ondan sonra dışarı çıktıktan sonra kilitlemezseniz de durmuyor araç. Sürekli çalışıyor oluyor. O nedenle de zaten şimdi tüketim ortalamamız artıyor. Hmm, ben buraya gelirken çekmiştim. Yaklaşık on iki kilowatt saat bölü yüz kilometrelik bir tüketim ortalaması var. Yaklaşık otuz dokuz kilometre saat ortalama süratle otuz altı kilometre gelmişiz bir saatte. Onu da belirteyim. Şimdi burada kötü olan bir şey var. Torpido gözü. Torpido gözü epey bir küçük geldi bana. Bir de güzel bir şey var. Burada vites selektörünün olduğu bölümde ön tarafta bir boşluk var. Bu araçta yok ama Luxury pakette kablosuz şarj istasyonu var orada. Güzel bir özellik. Bunun altında ne var? İki tane U S B portu var. Biri U S B C, biri normal Type A. Ortada da on iki volt soketiniz var. Aşağıda iki tane bardaklığınız var. Böyle kaydırılabilir güzel panjurlu bir gözünüz var. Bir fileniz var ilginç bir şekilde. Buradaki kol dayanağını ileri geri oynatamıyorsunuz ama altında bayağı büyük bir cep bulunuyor. Cep demişken şurada da gözlük kabınız var. Hatta gözlük kabının önünde kocaman bir çerçevesiz aynanız var. O da güzel. Güzel olmayan şey tavan siyah. Niye siyah kardeşim? Beyaz yapın, açılsın. Şunu söyleyeyim yalnız, Luxury pakette beyaz döşemeler ve beyaz tavan var. Eğer yani istiyorsanız alabiliyorsunuz. Siyahı da var, beyazı da var ve beyaz döşemeyle beraber böyle turuncu şeritler falan geliyor. Güzel görünüyor. Benden size söylemesi diyeyim. İlginç bir şeye daha dikkatinizi çekeyim. Burada ayna kumandamız var sol tarafta. Citroen ve D S'in bazı modellerinde de bu tarafta bu arada. Onu da belirteyim. Bir de şu sinyal kolları falan çok hoşuma gitti. Çok güzel tasarım. Bana bir lüks markayı hatırlatıyor. Bilmem siz de tahmin edebilecek misiniz hangi marka olduğunu diyeyim. Arkaya geçelim. Yine arkaya geçtim ve önde söylemem gereken şeyler aklıma geldi. Birincisi, ön taraftaki kapı cepleri de arka taraftaki kapı cepleri de çok geniş değiller. Ama önde de arkada da var kapı cepleri. Hatta arkada şu tutacaklar da cep olarak kullanılabiliyor ama biraz aşağıya yerleştirmişler sanki. Biraz daha yukarı yerleştirebilirlermiş bu kol dayanaklarını. Onun haricinde ön koltukların güzel bir özelliğini söyleyeyim sizlere. Sırtlıklarını kademesiz olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kolu çekiyorsunuz, hop yatıyorlar. Gayet güzel bir özellik. Güzel olmayan özellik, burada cep bulunmuyor ama Luxury pakette cepler geliyor. Onu da söyleyeyim. Yine güzel özellik, burada bir U S B portunuz var. Bir de kocaman bir cebiniz var. İçine bir sürü şey koyabilirsiniz. Zeminimiz neredeyse dümdüz ama neredeyse. Ortasında hafif bir çıkıklık var. Diz mesafesini görüyorsunuz. Güzel. Yani boyutlar hani B ile C arası demiştik. Diz mesafesi de B ile C arası. Hatta C'ye biraz daha yakın. Baş mesafesini de görüyorsunuz.
Burada zaten bir boşaltma var, tam şuradan başlıyor ve o güzel bir baş mesafesi ekliyor. Onun haricinde burada iki tane kafalık var ve kol dayanağı yok burada. Ama tabii luxury paket diyorum yine. Umarım İstanbul'da inceleyebiliriz onu ki farklarını göstereyim size. Yani fiyat farkına değecek şeyler var ki fiyatını sonda söyleyeceğim diyorum ve sürüşe geçelim isterseniz. Burada anlatacak başka bir şey yok çünkü. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Donanımın daha düşük ve bataryanın daha düşük kapasiteli olmasının yanında bu araçta daha düşük güçlü bir motor da yer alıyor. yüz yetmiş beygir güç üretebiliyor. Daha yüksek kapasiteli bataryaya sahip olan aracın motor gücü ise iki yüz dört beygir. Onu söylemiş olalım. Onun için bir performans farkı var. Yine de şu da var. Şimdi bu aracın sıfır yüzü yedi nokta yedi saniye olarak açıklanıyor ve hem Türkiye'de hem Avrupa'da böyle açıklanıyor. Niye böyle dedim? Çünkü Avrupa'da güçlü versiyonu sıfır yüzü yedi nokta dokuz saniye olarak veriliyor. Garip bir şekilde. Bizde ise yedi nokta bir saniye olarak veriliyor. Şimdi nedendir acaba diye düşünüyordum. Kesin Avrupa bir yanlışlık yaptı. Biz o aracı alınca bir sıfır yüz testi yaparız falan diyordum. Yalnız şu da var, şunu öğrendim. Bu araçla o araç arasında sadece otuz otuz beş kilogram civarı bir farklılık var ağırlık olarak. Bunu duyunca herhalde bir birileri bir yanlış bir şey yapmış dedim ama hem bizde hem de Avrupa kataloglarında bu farklılık görünüyor. Durum böyle olunca bir sorayım, soruşturayım dedim ve neden olduğunu büyük ihtimalle anladım. Çünkü o fark zaten hani ekstra donanımla bile kapatılabilecek bir fark. Yani otuz beş kilo dediğiniz şey zaten dışarıdaki, içerideki o luxury'deki ek donanımları koyarsanız zaten sizin aracınıza gelecek ağırlıktır büyük ihtimalle. Ama ve lakin iki aracın batarya farklılığı var. O araçta lityum iyon bataryalar var. Bunda lityum iyon bataryalar yok. Evet ya, lityum, demir, nikel yanılmıyorsam bataryalar var. Yanlışım varsa aşağıda düzeltmesini yazmışızdır. Onu söyleyeyim sizlere şimdiden. Büyük ihtimalle o batarya teknolojisinden ileri geliyor ağırlık farklılığı diyorum ve sıfır yüze daha sonra bakacağız diyorum. Onun haricinde ne diyebilirim? Araçta motor arkada. Evet, arkadan itişli bir aracımız var. Ve hani yüzde elli elli ağırlık dağılımı da var. Diyorsunuz hani güzel bir sürüş verir bu size falan. Hani ama yani ya şu yollarda en azından o kadar da hissedemedik bir şey. Yalnız şu virajı biraz hızlı alalım bakalım ne olacak. Şunu söyleyebilirim. İçerideki zımbırtılar bayağı bir şişeler mişeler sağa sola gidiyor. Onu bir söyleyeyim. Güzel viraj alıyor. Yani lastiklerimiz süper kaliteli sayılmaz tabii. Daha kaliteli lastiklerle daha güzel yol tutacaktır. Onu söylemiş olalım. Bir de süspansiyona geleyim. Süspansiyonu çok beğendim. Evet, elektrikli otomobillerde biraz daha sert oluyor süspansiyon sistemi ama bunda on altı inç çaplı jantlar var ve bayağı geniş yanaklı lastiklerimiz bulunuyor. Konfora çok güzel olumlu katkıda bulunuyorlar. Evet, Luxury'de on yedi inç çaplı jantlar var ve daha güzel görünüyorlar ama biraz daha düşük konforludur diye bir düşünüyorum. Bilmiyorum, artık görürüz incelememize gelirse. İzolasyon.
Lastik sesi izolasyonu gayet güzel. Motor sesi zaten yok. Rüzgar sesi seksen gibi şöyle şuralardan gelmeye başlıyor ama çok çok az geliyor. İçeride müzik dinliyorsanız hiç duymazsınız. Ben böyle durup da dinleyince geliyor. O kadar. Direksiyon sistemi ya hissiz diyebileceğim bir şey yok ona. Ama en azından sertliği fena değil. Biraz daha sert olabilirmiş ama. Onu da söyleyeyim çünkü şu anda spor sertliğinde kullanıyorum bunu. Ve direksiyon simidiyle diğer özelliklerini farklı farklı değiştirebiliyorsunuz. Hani pedallara nasıl cevap verdiğini, işte direksiyonun nasıl cevap verdiğini, motorun nasıl olduğu falan filan bir sürü farklı farklı ayrı ayrı şeyi değiştirebiliyorsunuz buradan sürüş modları olarak. Onu da söylemiş olayım. beş tane sürüş modu var. Bir tanesi kişiselleştirilebilir mod. Bir tanesi de kar modu. O da ilginç. Enerji geri kazanımından bahsedeyim. Bence biraz daha yüksek şiddetle frenleme yapabilirdi. Ben elektrikli otomobillerde bu özelliği seviyorum biliyorsunuz. Yani bıraktınız mı gaz pedalını bayağı bir hızlıca yavaşlamasını istiyorum aracın. Bu bence yani ortalama hızda yavaşlıyor. Daha da şiddetli bir yavaşlama sağlanabilirmiş ki şu anda en şiddetlisinde duruyor. dört tane mod var. İşte az, orta, çok. Bir de kendi kendine ayarlayabildiği mod var. O otomatik kendinin ayarlayabildiği mod var. İşte öndeki araçta bakıyor. O durursa sizi maksimum derecede yavaşlatıyor falan falan. Bunu dedikten sonra güvenlik sistemlerine geçelim isterseniz. Bayağı dolu. Yani giriş paketi olmasına rağmen mesela şeritte kalma yardımcınız bulunuyor. Adaptif hız sabitleme sistemimiz falan var, yani güzel özellikleri var. Ama şöyle söyleyeyim, Luxury paketinde bunun iki katı kadar özellik sunuluyor. O güvenlik ve yardımcı sistemlerde. Onu da söylemiş olalım. Ön koltuklar geniş yüzeyli ve yeterince de yan destekleri var. Bir spor otomobili olmadığını düşünürseniz gayet güzel yan destekler var. Bir de arkada da söylediğim gibi şuradan tek kolu çekerek hop yatırabiliyorsunuz hemen. Hop dikleştirebiliyorsunuz hemen. yüz yetmiş beygir bu arada değişiyor dedim. iki yüz dört beygire çıkıyor ama iki yüz elli newton metrelik tork değişmiyor. Bu da ne sağlıyor size? Tipik elektrikli otomobil. Ha bu arada pedalı da sporu aldım, onu da söyleyeyim. Bastınız mı yürüyor yani araç. Ve evet, bastınız mı yürüyor. bin altı yüz elli kilo civarında bunun ağırlığı ve şöyle göstereyim. Evet, basıyorsunuz gidiyor. Hakikaten yedilerde olduğunu gösteriyor sıfır yüzünün. Hissediyorsunuz. Ha yalnız Luxury pakette güzel bulduğum bir özellik var. üç yüz altmış derece kamerası var. Çünkü her iki araçta da arka park sensörleri var. Ön park sensörü Luxury'de de bulunmuyor. Bunda da bulunmuyor ama onda tabii önde kamera olduğu için eksikliğini hissetmiyorsunuz. üç yüz altmış derece kamera güzel bir donanım. Luxury'de ya Luxury'yi almanıza neden olabilecek şeylerden bir tanesi diyeyim. Şu kocaman çerçevesiz ayna sayesinde arkanızı bayağı rahat görebiliyorsunuz ama arkadaki iki kafalık, evet iki tane var kafalık arkada. İki kafalık yatırılamıyor ya da sırtlıklara gizlenemiyor. Onun için yani görüntünüzün bir dörtte birini falan iptal ediyor. Şu C sütununun yanında sanki daha kalın bir C sütunu varmış gibi bir görüntü oluyor. Ki C sütununuz aslında o kadar kalın değil yani.
Yazık olmuş bence. Biraz daha güzel kafalıklar kullanılabilirmiş. Onun haricinde görüş açılarında bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Burun kısmı zaten aracın alçak, dışarıda da görmüşsünüzdür. Yan aynalarda aşağıya sabitlenmişler. Hatta kelebek camlarınız da var burada çaprazı görebilmeniz için. A sütunları da aşağıya doğru genişliyorlar ama bayağı bir aşağıda genişliyorlar. Onun için yani görüş açılarınız hakikaten önde özellikle bayağı bayağı iyi. Yalnız boyutlar dediğim gibi hani B segmenti bir araca alıştıysanız biraz büyüyecek gelebilir size. C segmentine alıştıysanız da gayet rahat park yerleri bulabileceksiniz. Onu söylemiş olalım. Ha şu sinyal sesi beni deli etti ya. Hakikaten bakın duyuyorsunuzdur zaten. Tak tuk tak tuk diye unutmanız mümkün değil. Müzik bile dinliyor olsanız unutmazsınız sinyalinizin açık olduğunu. Güzel ya. Hakikaten yani elektrikli otomobiller ağır olsalar da işte bin altı yüz elli kilogram civarında demiştik. Bastınız mı yürümeleri güzel oluyor hakikaten. Bu arada o kadar durağan çalıştırdık falan filan, on üç nokta yedi kilowatt saat bölü yüz kilometreye geldi tüketimimiz, ortalamamız. yirmi beş kilometre saat ortalama süratle. Bence işte fena değil. Yalnız şu rejenerasyonun biraz daha işte fazla frenlemesi, daha yüksek güçle frenlemesi ve tek pedal sürüşün olması istediğim şeyler. Özellikle elektrikli otomobillerde şu tek pedalın olması lazım. Tek pedal nedir? Gaz pedalından, frenden ayağınızı çekiyorsunuz, yavaşlatıyor, yavaşlatıyor, durduruyor sizi. Bu araç durdurmuyor mesela. Ama auto hold var. Yani durduktan sonra pedallardan ayağınızı çektiğinizde kaymaya başlamıyor. İstemezseniz. Şurada sürüş modlarımızı bir şey yapalım. Asistler kapalı. Hepsi İngilizce bu arada. Aha. Trafik işareti tanıma. Evet, yetmişmiş burada. Evet, trafik işaretlerini tanıyoruz. Ön kaza alarmı var. Bakalım. Freni de var. Hatta biraz alçak modda çalıştıralım onu. Şunu da alçaltalım. Hep ortada bırakmışlar. Herhalde odur. Aa, çekme modu bile var. Demek ki çeki demiri atıp bir şeyler çekebiliyorsunuz. Güzel özellikler vallahi. Ha bu arada size tüketim ortalamalarını söylüyorum. Spor modda kullanıyorum aracı. Aslında spor değil, custom modda kullanıyorum. Her şeyini kendim ayarladım ama yani spor moda <laughs> ayarladım resmen her şeyini. Bunun haricinde klimam hep açıktı. Onu da söyleyeyim. Isı pompası üst versiyonlarda var. Bu araçta yok maalesef. Onun için biraz daha fazla tüketiyor. Ortalama tüketimde de, teknik verilerde de bu görünüyor. Resmi verilerde en azından. Onu da belirtmiş olalım. Yani diğer araç biraz daha ağır olmasına rağmen, daha güçlü olmasına rağmen daha az elektrik yakıyor dediklerine göre. Bu arada ağırlık dağılımımız yüzde elli yüzde elli dedim. Tabii ki ağırlık merkezimiz bayağı bir aşağıda, bataryalar aşağıda olduğu için. Ve frenlerimiz de hiç de fena değil. Büyük ihtimalle rejeneratif frenlemenin birazcık zayıf olmasını Böyle güçlü frenlerle <laughs> kapamaya çalışmış M G ki kontinental fren sistemi kullanmışlar. Önde arkada. Niye önde arkada diyorum? Çünkü hatırlarsanız Alfa Romeo Giulia'da önde Brembo, arkada Continentaller vardı. Bunda dört Continental bulunuyor. Hem önde hem arkada. Normalde ilk sürüşlerde tüketimden pek bahsetmiyorum ama hem elektrikli otomobil kullandık hem de bayağı bir kullandığım için, hatta biraz önce agresif de kullanma işlemini yaptığım için size söyleyebilirim. Hakikaten ortalamasını bu seviyede tutabilirsiniz çünkü İstanbul içinde de. Şu anda iki saatte altmış bir nokta sekiz kilometre yapmışım. Durduğum süre içinde de bu arada bir yirmi dakika kadar açık kaldı araç. Klimasını çalıştırdı. yirmi dokuz kilometre saat ortalama sürat, on dört nokta dokuz kilowatt saat bölü yüz kilometre ortalamamız var. Zaten batarya kapasitesini bu ortalamaya bölerseniz menzilinizi bulacaksınız ama şöyle gösteriyor. yüzde elli dört bataryamız kalmış. yüz yetmiş iki kilometre menzil gösteriyor. Benden size söylemesi. Ve evet arkadaşlar, M G dört ile olan birlikteliğimiz de şimdilik sona eriyor diyelim ve fiyatlardan bahsedelim isterseniz. Giriş paketi ve giriş bataryalı versiyon olan bu aracın fiyatı dokuz yüz altmış dokuz bin lira ve üst versiyonu fiyatı ise bir milyon iki yüz altmış dokuz bin lira olarak açıklandı. Bence fiyatlar biraz yüksek ama M G'nin yapabileceği bir şey yok bu konuda. Çünkü biliyorsunuz kısa süre önce bu güçte ve Çin'de üretilen araçlara, elektrikli otomobillere yüzde kırk ekstra vergi geldi ki bu vergi gümrük vergisi, yani ilk alınan vergi, aracın giriş fiyatından alınan vergi. Dolayısıyla yani adamların hakikaten yapabileceği bir şey yok. Çünkü düşünsenize yüzde kırk gümrük vergisi demek yani bu aracın fiyatını yüzde elli falan arttırıyorsunuz demek. Yani şöyle bir sekiz yüz bin liraya falan lüks versiyonunu alabilirsiniz. Üst bataryalı versiyonunu normalde alabiliyor olmanız lazımdı. Bu da herhalde altı yüz bin liraya falan gelirdi o zaman diyoruz ve işte Türkiye gerçeği diyoruz. Yapabilecek bir şey yok. Rakipleri birazcık avantajlı konuma geldi. Özellikle TOGG avantajlı konumda şu anda. Onu da belirtmiş olayım ve hepinize iyi sürüşler deyip gideyim.